Merhaba, bu videoda olumsuz iç konuşmaların ne olduğunu ve nasıl azaltabileceğinizi aktaracağım. Hepimizin içinde bir eleştirmen var. Bazen bu ses yemek üzere olduğumuz şeyin sağlıklı olmadığını ya da yapacağımız şeyin çok da akıllı olmayabileceğini hatırlattığında yardımcı olabiliyor ve bizi hedeflere motive ediyor. Bununla birlikte aynı ses özellikle aşırı olumsuzluk alanına girdiğinde genellikle yardımcı olmaktan ziyade zararlı oluyor. Bu olumsuz iç konuşma olarak bilinir ve bizi gerçekten ciddi anlamda olumsuz etkileyebiliyor. Olumsuz iç konuşma çoğumuzun zaman zaman deneyimlediği bir şey ve birçok farklı şekilde gelebiliyor. Aynı zamanda sadece bizim için değil, dikkatli olmazsak çevremizdekiler için de önemli bir stres kaynağı olabilir. Şimdi sizlere olumsuz iç konuşmanın bedeniniz, zihniniz, yaşamınız ve sevdikleriniz üzerindeki etkileri hakkında bilmeniz gerekenlerle nasıl başa çıkabileceğinizin yollarını aktaracağım. Temel olarak olumsuz iç konuşma kendinize ve kendi yeteneklerinize inanma ve potansiyelinize ulaşma yeteneğinizi sınırlandırabilen herhangi bir iç diyalogdur. Kendinize ve yaşamınızda olumlu değişiklikler yapma yeteneğinize olan güveninizi azaltan herhangi bir düşüncedir. Bu nedenle olumsuz kendi kendine konuşma sadece stres vermekle kalmaz, aynı zamanda başarınızı gerçekten de engelleyebilir. Örnek vermek gerekirse, ben kendimi iyi ifade edemem, bu yüzden kalabalık ortamlarda sessiz kalmalıyım ya da hiçbir şeyi doğru yapamam şeklinde gelebilir bu düşünceler. Aşırı genellemeleriyle varılan olumsuz sonuçlar da bu iç konuşmalarda sıkça görülür. Mesela bu sınavdan 50 aldım, sanırım matematik konusunda beceriksizim veya geleceğe ilişkin olumsuz senaryolar da olabilir. Örneğin muhtemelen sınavda başarısız olacağım ve asla iyi bir üniversiteye gidemeyeceğim. Olumsuz kendi kendine konuşma bizi oldukça zararlı şekillerde etkileyebilir. Büyük çaplı bir araştırma, olumsuz içerikli tekrarlayan düşüncelerin ve kendini suçlamanın psikolojik sorunları arttırdığını bulmuştur. Olumsuz düşüncelere odaklanmak motivasyonun azalmasına ve daha fazla çaresizlik hissetmeye de yol açabiliyor. Bu tür eleştirel iç diyalog depresyonla da bağlantılı. Bu yüzden kesinlikle düzeltilmesi gereken bir şey. Kendilerini sık sık olumsuz iç konuşmaya kaptıranlar daha stresli olma eğilimindeler. Bu büyük ölçüde belirledikleri hedeflere ulaşamayacaklarını düşünmelerinden kaynaklanıyor. Bu hem çevrelerindeki fırsatları görme yeteneklerinin azalmasına hem de bu fırsatlardan yararlanma eğiliminin de azalmasına yol açıyor. Bu artan stres algısının hem düşüncelerden hem de onların sonucunda ortaya çıkan davranış değişikliklerinden kaynaklanıyor aslında.
Bunların yanında olumsuz iç konuşmanın yol açtığı diğer istenmeyen sonuçlar da var. Mesela sınırlı düşünmeye yol açar. Yani kendinize bir şeyi yapamayacağınızı söylersiniz ve bunu ne kadar çok duyarsanız o kadar çok da inanırsınız. Bunun yanında mükemmelliyetçiliğe de sebep olur. İyinin yeterli olmadığına ve mükemmelliğin aslında ulaşılabilir bir şey olduğuna inanmaya başlarsınız. Buna karşılık iyiyle yetinenler mükemmelliyetçi insanlardan daha başarılıdır. Çünkü genellikle daha az stresli olurlar ve daha iyi hale gelebilecek şeylere baştan başlamak yerine iyi yapılmış bir işten tatmin olurlar. Depresyon da sonuçlardan biri olur. Bazı araştırmalar olumsuz kendi kendine konuşmanın depresyonun şiddetlenmesine yol açabileceğini göstermiştir. Ayrıca çevreyle ilişkilerin bozulmasına da sebep olur. Çünkü sürekli öz eleştiride bulunmak sizi muhtaç ve güvensiz gösterebilir ya da olumsuz iç konuşmanız başkalarını rahatsız eden olumsuz alışkanlıklara yol açabilir. Olumsuz iç konuşmanın en belirgin dezavantajlarından biri bunun olumlu sonuçlardan insanı uzaklaştırması. Bu kulağa basit geliyor. Ancak araştırmalar olumlu iç konuşmanın başarının büyük bir göstergesi olduğunu göstermiş durumda. Örneğin sporcular üzerinde yapılan bir çalışmada 4 farklı kendi kendine konuşma türünü karşılaştırmışlar. Bu 4 tür taktiksel, motivasyonel, olumlu ve olumsuz şeklinde. Sonuçta olumlu kendi kendine konuşmanın başarının en büyük belirleyicisi olduğunu ortaya koymuşlar. Bu sporcular bir şeyi nasıl yapmaları gerektiğini kendilerine söylemek yerine iç konuşmalarında kendilerine iyi yaptıkları şeyleri ve diğerlerinin de takdir ettiği şeyleri hatırlatıyorlardı. Peki, olumsuz iç konuşmalarınızı nasıl azaltabilirsiniz? Günlük yaşamınızda kendi kendine konuşmayı, özellikle olumsuz konuşmayı azaltmanın farklı yolları var. Öncelikle içinizdeki eleştirmeni yakalayın. Kendinizi acımasızca eleştirmeyi durdurmaya başlayabilmek için kendi kendinizi eleştirdiğinizi fark etmeniz gerekir. Örneğin, kendinize yakın bir arkadaşa söyleyemeyeceğiniz bir şey söylediğinizde bunu yakalayın. Ardından düşüncelerin ve duyguların her zaman gerçeği yansıtmadığını unutmayın. Kendiniz hakkındaki olumsuz düşünceler zekice gözlemler gibi gelebilir. Ancak kendiniz hakkındaki düşünceleriniz ve hisleriniz kesinlikle doğru bilgi olarak kabul edilemez. Düşünceleriniz ön yargılar ve ruh halinizin etkisiyle çarpıtılmış olabilirler. İçinizdeki eleştirmene takma isim verebilirsiniz. Ona kendinizin dışındaki bir güç olarak düşündüğünüzde ve hatta saçma bir isim verdiğinizde hemfikir olmanız gerekmediğini fark etmek daha kolaylaşır. Aynı zamanda bazılarının ne kadar saçma olduğunu görmeniz de kolaylaşır ve bu eleştirileri daha az tehdit edici olarak algılamaya başlarsınız.
Olumsuzluğunuzu da sınırlayın. Bu olumsuz iç konuşmalara farkında olmadan kapılıp gittiğinizde hayatınızdaki birçok şeyi etkilemesine izin vermiş olursunuz. Bunun yerine bu iç sesin her şeyi değil sadece bazı şeyleri eleştirmesine izin verebilirsiniz. Ya da tüm gün yerine sadece günde bir saat konuşmasına izin verebilirsiniz. Bu sayede ona bir sınır koymuş olursunuz. Olumsuzluğu tarafsızlıkla değiştirin. Olumsuz iç konuşma yaparken kendinizi yakalayabilirsiniz. Bazen bir düşünce trenini durdurmaya çalışmak zor olabilir. Bunun yerine dilinizin sivriliğini değiştirmek genellikle çok daha kolaydır. Buna dayanamıyorum yerine buna katlanmak zor. Nefret ediyorum yerine sevmiyorum veya tercih etmiyorum diyebilirsiniz. İç konuşmanız daha yumuşak bir dil kullandığında sizi olumsuz etkileme gücü de azalır. İç eleştirmeninizi sorgulayın aynı zamanda. Olumsuz iç konuşmanın zarar verici yönlerinden biri sıklıkla tartışmadan kabul edilmesi. Bu iç konuşmaları yakalamak ve onu sorgulayarak ne kadar doğru olduğunu sormak çok daha iyi. Bu olumsuz iç konuşmaların büyük çoğunluğu abartılı ve kendinize bunu hatırlatmak onun zararlı etkisini ortadan kaldırmaya yardımcı olur. Ayrıca onu bir arkadaşınız gibi düşünebilirsiniz. İç eleştirmenimiz en kötü şeyleri söylediğinde onu baş düşmanımız gibi düşünürüz. Çoğunlukla kendimize bir arkadaşa asla söyleyemeyeceğimiz şeyler de söyleriz. Bunu neden tersine çevirmeyelim? Aynı şeyleri değer verdiğiniz bir kişiye söylediğinizi hayal edin. Bunu bu şekilde söyleyemem diyorsanız düşüncelerinizi iyi bir arkadaşınızla nasıl paylaşacağınızı veya iyi bir arkadaşınızın size ne söylemesini istediğinizi düşünün. Bu genel olarak o olumsuz iç konuşmaları değiştirmenin iyi bir yolu. Ayrıca bakış açınızı değiştirin. Bazen olaylara uzun vadeli bakmak bir şeye olduğundan fazla önem verdiğinizi fark etmenize yardımcı olur. Örneğin üzüldüğünüz bir şeyin 5 veya 10 yıl sonra gerçekten aynı önemde olup olmayacağını kendinize sorabilirsiniz. Bakış açınızı değiştirmenin bir başka yolu da dışarıya çıkıp sorunlarınıza uzak bir mesafeden baktığınızı hayal etmek. Dünyayı gözünüzün önüne getirin. Kendinizi bu dünyadaki küçük bir varlık olarak düşünmek bile endişelerinizin çoğunun göründüğü kadar büyük olmadığını size hatırlatabilir. Bu genellikle iç konuşmadaki olumsuzluğu, korkuyu ve aciliyeti en aza indirebilir. Düşüncelerinizi yüksek sesle söyleyin. Bazen zihninizdeki olumsuz düşünceleri yakaladığınızda sadece yüksek sesle söylemek bile yardımcı olabilir. Bu sayede ne kadar mantıksız olduklarını fark edebilir ve kendinize bir mola vermeniz gerektiğini hatırlatabilirsiniz. Ayrıca güvenilir bir arkadaşınıza ne düşündüğünüzü söylemek genellikle sağlam bir kahkahaya yol açar. Ve bazı olumsuz iç konuşmalarımızın aslında ne kadar komik olabileceğini de anlamamızı sağlar. Bu olmasa bile en azından birinin sizi dinlemesi bir destek hissetmenizi sağlar.
Düşünceyi durdurabilirsiniz. Bazı durumlarda olumsuz düşünceleri durdurmak da yardımcı olur. Bunu bileğinize bir lastik takıp olumsuz düşüncelere kapıldığınızda hafifçe çekip bırakarak gözünüzün önünde bir dur levhası getirerek veya bir düşünceye başka bir düşünceye geçerek yapabilirsiniz. Bu özellikle beceriksizim veya bunu asla yapamam gibi tekrarlayan düşüncelerde etkili olur. Ayrıca kötüyü bazı iyilerle değiştirin. Bu olumsuz iç konuşmayla mücadele etmenin en iyi yollarından biri. Yani yerine daha iyi bir şey koymak. Olumsuz bir düşünceyi yakalayın, ardından bunu gerçekçi ve moral verici bir düşünceyle değiştirin. Ardından bunu yapmanıza ihtiyaç kalmayana kadar her seferinde tekrarlayın. Bu çoğu alışkanlık için iyi bir sonuç verir. Mesela sağlıksız yiyeceklerin yerine sağlıklı yiyecekler koymak gibi. Ayrıca kendiniz, çevreniz ve yaşamınız hakkında daha olumlu düşünmenin de etkili bir yolu. Ben klinik psikolog Cumhur Avcil. Bu videoda sizlere olumsuz iç konuşmaların ne olduğunu ve nasıl azaltabileceğinizi anlatmaya çalıştım. Verdiğim bilgilerin işe yarar olduğunu düşünüyorsanız lütfen bu videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin. Psikoterapiler ve psikolojik problemler hakkında daha fazla bilgi sahibi olmak, psikoloji biliminin bize sağladığı ve günlük hayatta kullanabileceğiniz ipuçlarından haberdar olmak için ise kanalımı takip edebilirsiniz.